Hatırlamaya çalış Siraç. O gece başka silah sesi duydun mu?
Avukat hanım, hatırlasam ne olacak? Benim silahımdan çıkan kurşun belli değil mi?
Balistik incelemeyi bekliyorum. Ancak doğrusunu istersen İdris'in senin silahından çıkan kurşunla öldüğünden şüphem yok.
Niye savunuyorsunuz ki beni o zaman? Kaç yıl yatıracaksın? 40 yerine 20 mi?
Bak Siraç, bu davanın çok fazla karanlık noktası var. Sen de o karanlığın içinde olduğundan göremiyorsun. Bir sonraki görüşmeye kadar o geceyi tekrar tekrar düşünüp hatırlamanı istiyorum.
Tamam. Anlaştık. Ama ben de sizden bir şey isteyebilir miyim?
Nedir o?
Benim için önemli birisine davanın gidişatıyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Sen istersen niye olmasın? Kim bu? Kime bilgi vereceğim?
Adı Pelin. Pelin Akça. Berat nasıl ulaşacağınızı söyler.
Tamam. Pelin Hanım'a durumu izah edeceğim.
Teşekkür ederim. Ceylan Hanım. Bekir'den haber var mı?
Bildiğim kadarıyla hayır. Bekir hala kayıp. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Bak şu denize. Bekir nerede? De bakalım hele.
Ya dede nereden bileyim ben?
Malik, o hayırsız uğursuz gece onunla beraber miydin, değil miydin?
Ya beraberdim.
Onu arayacaksan biz arayacağız.
Ya nasıl arayacağız, nasıl bulacağız dede? Bekir kalktı, tuttu kendini suya attı.
Aranızda ne geçti, ne bitti kimse sormadı. Sormaya da fırsat olmadı. Hepimiz bin bir türlü derde düştük. Ama şimdi ben sana soruyorum Malik Efendi. O gece Bekir'le aranızda ne geçti?
Dedem, vallahi billahi aramızda hiçbir şey geçmedi ya. Bekir içti içti denize atladı.
Bak, biz toprak adamıyız. Denizi bilmeyiz. Ama denizi bilenler onun Ademoğluna benzediğini söyler. İçinde hiçbir şey tutmaz. Dışarıya atıverir. Deniz ölüsünü vermediğine göre dirisini bir yere bırakmıştır.
Bekir yaşıyor mu diyorsun? Hayatta mıdır ha?
Arayıp bulacağız.